Evet arkadaşlar, Anadolu uygarlıklarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son Hititlerden söz etmiştik. Geldik İyonyalılar. İyonyalılar milattan önce bin iki yüz ile milattan önce yedi yüz kırk beş yıllar arasında yaşamışlardır. Şimdi eski çağda İyonya neresi? Eski çağda İzmir ile Büyük Menderes arasındaki bölgeye İyonya denilmiştir. Dorların baskısı sonucunda göç eden Akalar gelmiş bölgeye yerleşmişler ve şehir devletleri şeklinde de ne yapmışlar? Örgütlenmişler. Bu şehir devletleri arasında en önemlileri hangileri? Bir kere Foça, Efes, Milet ve İzmir. O zamanki adı Simirniya. İzmir sayılabilir. Efes, Foça, Milet, Simirniya ya da İzmir bu şehir devletleri arasında sayılabilir. Şehir devletleri arasında siyasi birlik sağlanamamıştır. Ama bazen bu şehir devletleri zaman zaman dini ve siyasi amaçlar için Panionion denilen bir yerde bir araya gelmişler. Dini siyasi amaçlar için ama siyasi birliği ne yapamamışlar? Kurmaya bu birliktelik, bu Panionion denilen şey yetmemiş. İyonyalılar özellikle denizcilikte gelişmiştir sevgili arkadaşlar. Sinop'ta, Amasra'da, Kefe'de, Varna'da, Batum'da, yani önemli liman şehirlerinde bunlar ne yapmışlardır? Ticaret kolonileri kurmuşlardır. Yani deniz ticaret koloniciliğinde önemlidir İyonyalılar. İyonyalılar Fenike alfabesinden etkilenmişler ve kendilerine özgü bir alfabe meydana getirmişlerdir. Fenikelilerden etkilenmiş, kendilerine özgü bir alfabe meydana getirmişlerdir. Bu dönemde ünlü Homeros'un ünlü İlyada ve Odise destanları bu dönemde bu döneme ait önemli destanlardır. İonya denince akla gelen şeylerden biri özgür düşüncedir. Özgür düşüncenin hakim olduğu bu uygarlıkta birçok ünlü bilgin yetişmiştir. Bunlar arasında e, tarihin babası Herodot, tıpçıların üzerine yemin ettikleri Hipokrat, Thales, Pisagor, Anaximenes, Anaksimandros ne yapılabilir? Sayılabilir. İyonyalılara bakıyoruz, çok tanrılı bir din anlayışına sahipler. Ama daha çok hangi tanrılara inanmışlar? Yunan tanrılarına inanmışlar. Bunlar da tanrılarını antropomorf, yani insan şeklinde tasvir etmişlerdir. Bu döneme ait bakıyoruz Didim Apollo Tapınağı, Efes Artemis Tapınağı ve Sisam Adası'ndaki Hera Tapınağı bu İonya döneminden kalma önemli eserler arasında zikredilebilir sevgili arkadaşlar. Gene Anadolu uygarlıklarından biri milattan önce dokuz yüz, milattan önce altı yüz yıllar arasında varlık göstermiş Urartular. Bu Urartular Asya kökenli Hurriler tarafından kurulmuş. Demiştik ki Hurriler Güneydoğu Anadolu bölgesinde Van, Mardin, o şey Mardin Urfa arasındaki o bölgede Vaşşugani merkez olmak üzere bir de devlet kurmuşlardı. İşte o Asya kökenli Hurrilerin devamı niteliğindedir. Bunlar Tuşba, yani Van merkez olmak üzere Doğu Anadolu'da bir devlet kurdular. Bunlar Kimmer ve Asur saldırıları sonucu Van Gölü civarına, çevresine çekildiler. Daha sonra Urartular e, burada Sardur öncülüğünde devlet kurdular. Bu Urartular, Sardur öncülüğünde devlet kuran Urartular sık sık Asurların saldırılarına maruz kaldılar. Ardından da İskitlerle ittifak yapan Medlerin saldırıları sonucunda da yıkıldılar. İran'daki uygarlıklardan biri olan Medler e, İskitlerle anlaştı ve geldi Urartulara son verdi. Urartular ekonomileri genelde hayvancılığa dayalıdır. Özellikle düz ovalarda tarım yapmışlardır ve tarımı geliştirmek amacıyla sulama kanalları ve e, bentler inşa etmişlerdir ki bugün hala Van'da varlığını koruyan ve elli bir kilometre uzunluğundaki Şamran kanalı günümüzde varlığını korumaktadır. Bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Urartular diğer Anadolu uygarlıkları gibi Urartularda da çok tanrılı bir din anlayışı vardır ve baş tanrıları Haldi'dir. Urartular iki bin on sekiz K P S S sorusudur sevgili arkadaşlar. Onu da belirteyim. Baş tanrı Haldi'den bahsetmişti zaten. Ee, ahiret inancı var Urartularda. Mesela Sümerler'de falan ahiret inancı yok ama Urartularda ahiret inancı var ve ölüler eşyalarıyla birlikte gömülmüştür Urartularda. Ayrıca sevgili arkadaşlar Urartularda e, kurban geleneği de görülmektedir. Peki Urartuların dili. Urartuların dili Ural-Altay dil grubundandır. Yani Türkçenin de içinde bulunduğu Ural-Altay dil grubuna mensuptur. Urartular tıpkı Hititlerde olduğu gibi çivi yazısını ve hieroglif denilen e, resim yazısını kullanmışlardır. Urartulara bakıyoruz. Maden işlemeciliği, süsleme, taş ve kaya oymacılığı ileri düzeydedir. Ve özellikle e, Urartular çevre kavimlerin silahlarını da yapmışlardır. Maden işlemeciliğinde de ileri düzeydedir ve çevre kavimlerin silahlarını da yapmışlardır. Bugün Urartulara ait kalıntılar, Anadolu'daki kalıntılar arasında e, Toprak, Van'daki Toprakkale, Erzincan'daki Altıntepe, Bitlis e, Adilcevaz, Ağrı Aznavurtepe, Van Çavuştepe, Bingöl Kayalıdere gibi yerleri sayılabilir. E, bu dönemde Urartu uygarlığına ait eski Van Kalesi Höyüğü'nde, Karagündüz'de yapılan kazılarda Urartular uygarlığına ait pek çok yeni bulgu elde edilmiştir. Anadolu'daki önemli uygarlıklardan biridir sevgili arkadaşlar. Bir diğer Anadolu uygarlığımız Frigler. Milattan önce sekiz yüz, milattan önce altı yüz yetmiş altı. Tabi bu Frigler Hititlerin Anadolu'daki varlığının sona ermesiyle birlikte bir otorite boşluğu meydana geliyor. Bu boşluktan yararlanarak Frigler milattan önce sekizinci yüzyılda Batı Anadolu'dan Kızılırmak kıyılarına kadar olan bölgeye hakim oluyorlar. Friglerin kurucusu Gordios, başkentleri Ankara ili Polatlı ilçesi yakınlarındaki Gordion, diğer adıyla Yassıhöyük'tür. Ee, en önemli kralı, kralları, hükümdarları kulaklarıyla meşhur Midas'tır.
Eşek kulaklı Midas diyorlar ya. Ülke genelinde bunlar siyasi bir birlik sağlayamamışlar. Bunlar Kimmerler. Nasıl Urartular onların baskısıyla Van Gölü'ne çekildiyse bunlar da Kimmerlerin baskısıyla nereye çekildiler? Batıya çekildiler. Önce Lidyalıların, ardından da Fi, şey, Perslerin hakimiyeti altına girdi Frigler. Frigler de sevgili arkadaşlar ekonomi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. Tarımı geliştirmek için özellikle e, özel kanunlar yapmışlardır. Ve hatta hukuk kuralları ağırlıklı olarak neyle ilgilidir? Tarımla ilgili. Mesela e, tarımla ilgili suçlar büyük suç kabul edilmiş. E, mesela saban kırmak ya da öküz öldürmek ölümle cezalandırılmıştır. Bu da tarımın oradaki önemini bize göstermesi bakımından önemlidir sevgili arkadaşlar. Şimdi Friglerin dilleri Hint-Avrupa dil grubundandır ama yazıları tam anlamıyla çözülememiştir. Yazıları tam anlamıyla çözülememiştir. Hititlerde olduğu gibi bunlarda da çok tanrılı bir, Friglerde de çok tanrılı bir din anlayışı vardır. Ve dinleri yaşamlarıyla şekillenmiştir. Dedik ya mesela hukukları, yaşam biçimleri hukuk kurallarını da oluşturmuştur. Tarıma önem vermişler. Onun için öküz öldürmek, saban kırmak ölümle cezalanmış. E gene yaşam biçimleri dinlerini de şekillendirmiş. Mesela e, en önemli tanrıları bereket tanrısı Kibele. Bereket tanrısı Kibele'nin aynı zamanda genç kızları da koruyu, genç kızların koruyucusu tanrı olduğu da kabul edilir. Hitit, e, Frigler deyince akla gelen e, unsurlardan biri Tapates adı verilen ilk kilim örneklerinin bu dönemde meydana getirildiğidir. Gene fibula adı verilen çengelli iğneyi ilk bulanlar, e, icat edenler Friglerdir. Gene fable edebiyatta biliyorsunuz konuşturma sanatı, hayvanları, cansız şeyleri konuşturma sanatı fable'ın ilk örnekleri gene bu döneme aittir. Frigler deyince höyük kavramını Anadolu'da ilk kez kullanan da sevgili arkadaşlar Friglerdir. Friglerin Tümülüs adı verilen kral mezarları, e, bunun dışında Gordion ve Midas kaya sığınakları ve Gordion ya da Yassıhöyük dediğimiz Polatlı yakınlarındaki bu höyük de gene bu döneme ait önemli unsurlar arasındadır. Anadolu'daki bir diğer uygarlık Lidyalılar. Milattan önce altı yüz seksen yedi, milattan önce beş yüz kırk altı yılları arasında hüküm sürmüştür. Bunlar nerede hüküm sürmüş? Şimdi arkadaşlar eski çağda bu e, Gediz ve Küçük Menderes nehirleri, ırmaklar arasında kalan bölgeye Lidya adı verilmiştir. Ege göçleri sonucu bin iki yüzlerde buraya Anadolu'ya gelen Lidyalılar Anadolu'da Frig ve Urartu hakimiyeti varken Kral Giges döneminde Manisa'nın Salihli ilçesi yakınlarında Sard ya da Sardes diye adlandırılan yerde o başkent olmak üzere ne yaptılar? Devlet kurdular. O dönemde Frig ve Urartu hakimiyeti var. Yani Lidya devleti kurulduğunda Anadolu'da Frig ve Urartu hakimiyeti var. Kurucuları Kral Giges. Manisa civarında Salihli yakınlarında Sard ya da Sardes başkenti olmak üzere devlet kurdular. Bunların en önemli dönemleri Krezüs dönemidir. Krezüs Kimmerlere karşı Asurlularla işbirliği yapmış. Alyattes döneminde Medlerle savaşmışlardır bunlar. Şimdi Lidyalıların tabii e, askeri anlamda çok başarılı oldukları söylenemez. Niye söylenemez? Çünkü orduları paralı askerlerden oluşmuştur. O anlamda çok e, askeri anlamda başarılı oldukları söylenemez ve Lidya devletine de, Lidyalılara da Persler son vermiştir sevgili arkadaşlar. Lidyalıların ekonomileri tarıma, özellikle de ticarete dayalıdır ki ticaret de kara ticaret. Kara ticaret kolonileri kurmuşlar. Başkentleri Sardes'ten başlayıp Asurluların başkenti Ninova'ya kadar uzanan kral yolunu kullanmışlardır. Şimdi bazı kaynaklarda bu kral yolunun Lidyalılar tarafından yapıldığı söylenir. Bu yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Ee, kral yolu Pers kralı Darius döneminde yapılmıştır. Ee, onun e, belirli mesafelerde işte kervansarayı benzeri şeyler kurmuştur. Darius dönemine aittir. Bu dönemde değildir. Fakat bu dönemde Lidyalılar da bu kara yolunu, bu ticaret yolunu, kral yolunu ne yapmıştır? Kullanmışlardır. Şimdi Lidyalıların tarihteki birçok önemli özelliklerinden biri de ticarette takas usulünün yerine parayı ilk kullanan uygarlıktır sevgili arkadaşlar. Ticarette takas usulünün yerine ilk parayı kim kullanmış? Lidyalılar. Altın gümüş karışımı bu paraya elektron adı verilmiştir. Tabii feodal sistem var bu Lidya'da. Tabii bu feodal sistem beraberinde sosyal sınıf farklılıklarını da getirmiştir. Köylüler toprak sahibi asillerin emrinde çalışmışlardır. Feodal bir düzen var, sınıf farklılıkları var. Köylüler bu feodal asillerin emrinde ne yapmıştır? Çalışmışlardır. Peki Lidyalılar neye inanmışlar? Sevgili arkadaşlar, Lidyalılarda çok tanrılı bir din anlayışı var. Bunlar e, Friglerin bereket tanrısı Kibele'yi e, en büyük tanrı kabul ettikleri gibi Yunan tanrıları Zeus'a, işte Apollon'a da ne yapmışlardır? İnanmışlardır. Lidyalılar tıpkı Friglerde olduğu gibi ölülerini Tümülüs adı verilen mezarlara gömüyorlardı. Alfabe olarak e, Fenike alfabesini kullanmışlardır. Dilleri de e, biraz Hititçe'ye benzer e, ve dil anlamında Hititlerle bir yakınlıklar var ve alfabe olarak da Fenike alfabesini kullanmışlardır. Lidya kralı Krezüs'ün fabıl ustası Ezop'u himaye ettiği de bilinen e, gerçekler arasındadır sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizi burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde Mısır uygarlığında görüşmek üzere. Hoşça kalın.